Karahacılı Köyü özü gördüğünüz gibi. Burası Abdullah Uzun'a ait değirmenin yanından akan öz suyunu şöyle görüntülüyorum. Görüyorsunuz. Evet, bugün günlerden mübarek bir gün. Cuma ve aynı zamanda Ramazan bayramının ilk günü. Karahacılı Köyü özünden su bayağı çok iyi akıyor. İnsan zıplayarak karşıya geçemeyecek derecede. Eskiden böyle akardı bu vakitlerde. Bu sene de Allah'ın rahmeti ve bereketi gördüğünüz gibi maşallah diyoruz. Şöyle yakından çekiyorum. Şöyle bakıyoruz. Evet. Şöyle otlar yemyeşil. Gördüğünüz gibi Karahacılı Köyü özü çok güzel bir şekilde akmaya devam ediyor. Evet, şöyle biraz daha yukarı doğru çıkıyorum. Şöyle görüyorsun çağlayışını. Duyuyorsunuz. Rabbimin rahmeti, bereketi güzel. Etraf yemyeşil. Baharın yeşilliği sarmış köyümüzü ve bağı bahçeyi. Şöyle de gösteriyorum. Gurbetteki arkadaşlarımız, köylülerimiz inşallah bunu izlerler. Şöylece ileriye doğru varıyorum. Evet, şöyle şuradan da bir görüntü alıyorum ve köyümüzde hayırlı mübarek gün, herkesin bayramını tebrik ediyoruz. Mübarek olsun diyoruz. Evet, şöylece gördüğünüz gibi su çağlayarak gidiyor. Evet, şöyle bakıyorsunuz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hayırlı günler diliyoruz. Evet, şöylece burada değirmene inen, köyden değirmene inen yolda da su akıyor gördüğünüz gibi. Yani her yerde su var. Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.